Merhaba sevgili gençler, bu videomuzda sizlerle beraber dokuzuncu sınıf birinci dönem birinci yazılıya hazırlık yapacağız. Hadi bakalım hemen başlayalım. Aşağıdaki ifadelerden hangilerinin önerme olduğunu bulalım demiş ilk soru bize. Önerme olabilmesi için bir kesin bir yargı olması gerekiyor. Doğru da olabilir bu yargı, yanlış da. Ama kesin bir yargı olacak. Kişiye göre değişemez, değil mi? Yani bir yıl elli iki haftadır. Doğru ya da yanlış, bu bir önermedir. Asal sayıların hepsi tek sayıdır. Doğru ya da yanlış, bu bir önermedir ki yanlış bir önermedir, değil mi? iki var asal olarak çift sayı olan. Sınıfımızın en güzel kızı dediği hani Ece'dir demiş ama bu kesin bir yargı değil. Kişiden kişiye değişir. Güzellik görecelidir örneğin. O yüzden bu bir önerme olamaz. Her tam sayı bir doğal sayıdır. Yanlış da olsa bu bir önermedir. İki asal sayıdır, bir önermedir. Asal sayıların bir tane böleni vardır demiş. Yanlış da olsa bu bir önermedir. Adın ne gibi soru cümleleri, ders çalıştın mı gibi soru cümleleri ya da yaşasın yirmi dokuz Ekim gibi cümleler birer önerme değil. Çünkü bir yargı belirtmiyor. Burada bir bileşik önermemiz var. Bakalım ne demiş? Yukarıda P'nin değilinin sıfır, Q'nun sıfır, R'nin değilinin de sıfır olduğunu vermiş ve böyle bir bileşik önerme vermiş. İçinde V veya veya'lar var. Ee, önermenin doğruluk değerini bulalım demiş. Hadi yapalım. Şimdi ilk önce bana verilenlere göre P'nin değili sıfır ise P nedir? birdir. Öyle değil mi? Q zaten sıfır yazalım. Q zaten sıfır. Aynı mantıkla R'nin değeri de sıfır ise R kendisi nedir? birdir. Tamam, şu şekilde yazalım. Şimdi burada neler yapmalıyım? Yerine yazabilirim örneğin. Şurada düzenleme yaparak da yazabilirsiniz. Direkt de yazabilirsiniz. Yani P yerine bir yazacağım. Burada V var. Köşeli parantezim açtım. Q yerine sıfır. Burada da ne var? V var. R'nin değili sıfır. R bir ise değili nedir? sıfır ki zaten burada yazıyor. Sonra burada V var. P yerine bir yazacağım. Veya Q yerine sıfır yazacağım. Bir de bunun değili var. Şu şekilde. Unutmayın arkadaşlar, V'de sıfır baskın veya da bir baskındır. Yani zaten burada tek kuvvet özelliği var. O yüzden burası sıfır olacak. Burada veya var. Veya da bir baskın olduğundan dolayı burası bir olacak ama tepedeki değilinden dolayı burası sıfır olacak. E ne oldu burası? sıfır ve sıfır. E sıfır ve sıfır tek kuvvet özelliği. O halde şu kısım tamamen sıfır oldu. Başında da bir V var. V'de kim baskındı? sıfır baskındı. O halde yutan eleman gibi düşünebilirsiniz bunu. Bunun doğruluk değeri sıfır olarak bulundu.
Burada da iki tane sorumuz var. Bu soruları incelediğimizde bakalım nelermiş. P ve Q birer önermedir demiş. Bir de P'nin değili veya Q. Hemen bir inceleyelim onu. P'nin değili veya Q neye eşitmiş ya da neye denkmiş? Sıfıra. Bunun değeri, doğruluk değeri yanlışmış, yani sıfırmış. Veya da ne baskındı? Bir baskındı. O halde bunlardan biri bile bir olsa sonuç bir çıkar. O halde burası da sıfır, burası da sıfır. P'nin değeri sıfırsa P kendisi birdir. Q'yu da ne bulduk? sıfır bulduk. Hadi yerlerine yazalım burada. Köşeli parantezimi açıyorum. P birdi, P'nin değeri sıfır, V var. Kapat, şey yaptım, normal parantezi açtım. Q sıfır ve bir var. Üzerinde de değil var. Burada bir V. Sonra P'nin değiline sıfır ve bir dedik. Şu şekilde yazdık. Şimdi buradan ilerleyelim. V'de kalemimi bir değiştireyim. V'de ne baskın? Tekrar söyleyeyim. V'de sıfır veya da bir baskın. O halde V'de sıfır baskınsa bu sıfır bunu yutar ve burası ne olur? sıfır olur. sıfır ve sıfır, tamam, sıfır baskın olduğu için de sıfırdır ama tek kuvvet özelliğinden dolayı sıfırdır. Tepede de değili var. Burada yine V var, bunu yutar. Burası da sıfır oldu. Bu da bir ve sıfır. Tabii ki sıfır ne yapacak? Baskın eleman olduğu için biri yutacak diye düşünebiliriz. Diğerinde P ve Q birer önermedir. Önermesinin en sade hali nedir diye sormuş. Tabii burada doğruluk değerlerini vermemiş. O halde yapabileceğim en sade hali bunu getir, getirmem gerekiyor. Bakalım şimdi içeride eğer bu şekilde veya ve veya varsa bu parantezi kaldırabilirsiniz. Önermeleri istediğiniz gibi yerlerinden oynatabilirsiniz. Biri ve biri veya ise dağılım özelliği yapacaksınız. Ama bu şekilde de değiştirebilirsiniz. Örneğin parantezi kaldırdığımı düşünürsem şu şekilde bakın. Burada P veya P'nin değili veya da ne baskındı bir. Örneğin P'nin bir olduğunu düşünürsem burası sıfır. E bu sıfır olduğunu düşünürsem bura bir. Yani her koşulda en az bir tanesi bir oluyor. O yüzden burası bir oldu. Veya Q var. E ne dedim? Bir baskın değil miydi? Q ne olursa olsun sonuç artık bir olacak. Peki birin değili nedir? sıfır. Şu kısmı böyle buldum. Bu kısımda bir De Morgan kuralı uygulayacak olursak ne olacaktır? P ve Q'nun değili olacaktır. Tek tek değillerini alıyorum ve bu yön değiştiriyor. Öyle değil mi? O halde bunun yanına yazalım. P ve Q'nun değili. Peki V'de ne baskın? sıfır. Bu sıfır hepsini ne yapacaktır? Yutacaktır. Yani sonucumuzun en sade hali de sıfır olacak.
Evet, buradaki sorularımıza bakalım. Buradaki soruda bunlar birer önermedir demiş ve bunu bir olarak vermiş. Şimdi bakın şurada bir düzenleme yapalım. Burada P'nin değili var. Şurada bir de Morgan kuralı var. Bunu yaptıktan sonra bence yorum yapalım. Burası Q'nun değilinin değili Q olur. Yön değişir. R'nin değilinin değili R olur ve bu bire denkmiş. Şimdi V'de kim baskındı? sıfır baskındı. Bunlardan birisi bile sıfır olsa sonuç sıfır olur. O yüzden hepsi de V olduğu için hepsi de bir olmak zorundadır. Burada tabii ki Q bir oluyor. bir. R de bir oluyor. Fakat P'nin değili bir olduğu için P sıfır oluyor. Tamam, şimdi bunları yerlerine yazarak sorularımızı çözmeye çalışalım. Birinci ifade diyor ki P, P sıfırdı. Şurada birinci ifade. P sıfır veya R bir veya da bir baskın sonuç bir. Hangisinin değeri birdir diye soruyor. O zaman birinciyi alacağım. İkinciye bakalım. P'nin değili bir ve Q'nun değili de bir. Tek kuvvet özelliğinden dolayı burası da yine bir olacak. P'nin değili bir veya R de yine bir çıkıyor. O yüzden tek kuvvet özelliğinden bu da yine bir olacak. Q dediğimiz ifade bir ve R dediğimiz de bir ise bu da tek kuvvet özelliğinden. Burada bakalım Q dediğimiz ifade bir ve R'nin değeri ise sıfır, V'de sıfır baskın, bir tek bu değil, diğer dördün değeri birmiş diyebileceğiz. Gelelim ikinci, pardon, diğer sorumuza. Bu diğer sorumuzu çözdükten sonra bir şeyden bahsedeceğim yorumlara göre. Şimdi burada ne diyor bize? P ve Q sıfırmış. E, tabii ki V de ne baskın? sıfır. O halde bu mu sıfır, bu mu sıfır, ikisi de mi sıfır? Çok yorum yapamıyorum ama şuna göre bir şeyler şekillenebilir anladığım kadarıyla. Şimdi bu ifadenin değili sıfır ise kendisi nedir? birdir, öyle değil mi? Şimdi bu ya da ya da da ya bu bir olacak, bu sıfır olacak, ya bu sıfır olacak, ya bu bir olacak. Yani birbirlerinden farklı olurlarsa sonuç kesinlikle bir olur. Şimdi şu kısmı inceleyelim diğerinde. Diğerine de bakalım neydi o? P ve Q neye denkmiş? Sıfıra. Eğer ben Q'ya sıfır verirsem, burası P'nin değeri bir oluyorsa P sıfır oluyor. Buradan sıfır çıkabilir. Evet, bu ifadeyi alabilirim. Peki bunu inceleyelim. Ben eğer Q'ya bir verirsem P'nin değeri sıfır ise P birdir. E burada tek kuvvet özelliğinden bir çıkacak. O halde bu ifadeyi alamıyorum. O halde P'nin değeri bir ise P neymiş yani? Sıfırmış. Q'yu da sıfır olarak almışız burada. Tamam, şimdi buradan yerlerine yazalım. Yani aslında hepsi sıfır. Ama tabii ki değilleri var. Onlara dikkat edelim. Yani köşeli parantezimi açıyorum. P'nin değili bir ya da Sonra Q'nun değili bir, P sıfır kapattım ya da Q'nun değili de ne olacak? bir olacak. Şimdi V'de sıfır baskın. Burası bir ya da sıfır oldu. Farklı olduklarında ya da da bir oluyordu. bir ya da buradan da ne geldi? bir. Bu böyle bir durumda bunun doğruluk değeri sıfır olacak. Peki neden bahsedeceğime geleyim. Şimdi yorumlarda ya da'nın tersi var mıdır şeklinde bir soru gelmişti. Umarım soran arkadaşım da bu videoyu izler. Şimdi şöyle yapabiliriz. Mesela diyelim ki P ya da Q'ya bakın. Bu P ya da Q'nun değili veya P'nin değili ve Q'ya denktir. Tamam mı? Şimdi böyle bir durumda şayet ben bunun değilini almak istiyorsam bu ifadenin de değilini alarak De Morgan kuralından sonuca ulaşabilirim. Anlaştık mı bunu çevirerek? Gelelim buradaki sorularımıza. Birleşik önermesinin en sade hali dediğinde neler yapacağız bir bakalım. Şimdi de, De Morganlar var, onları kullanalım. P'nin değilinin değili P'dir veya V olur. Burada Q'nun değili var. Arada veya var. Sonra P'nin değilinin değil, değili P'dir. Aradaki V olur. Burası da Q'nun değilinin değilinden Q var. Bakın burada V, V veya parantezleri kaldıramam. Peki ne yapacağız? Dağılma özelliği var mı diye kontrol edeceğiz. P V, P V dağılmış. O halde P V diyorum. Q'nun değili, aradaki işaret ve Q diyorum. Şimdi veya da ne baskındı? Bir baskındı. O halde buradaki ifadenin tamamına bir diyebilirsin çünkü bu bir ise bu sıfırdır, bu sıfır da bu birdir değil mi? Çünkü değili olduğu için. Burası da P ve bir oldu. E V'de de ne baskın? Sıfır baskın. O halde P bir ise sonuç bir, P sıfır ise sonuç sıfır çıkacağı için kime bağlı değişir? P'ye bağlı değişir. Yani bu ifadenin en sade hali P'ymiş. Yine burada iseli bir tane örneğim var. İse de şöyle bir ifade vermiş ve buradan P Q R'nin doğruluk değerlerini hesaplamamı istiyor benden. Hadi bakalım şimdi ise de ne zaman sonuç sıfır oluyordu? bir ise sıfır neye denkti? sıfıra, yani yüz elde ediyorduk. Diğerlerinde hep birdi. O halde demek ki burası bir. Yani P'yi bulduk. P kesinlikle bir olacak. Buradaki kısım da sıfır olacak. Peki değili sıfır olan bir ifadenin kendisi nedir? birdir. Yani e, ya da buradan De Morgan alabilirsiniz. De Morgan'ı açıp işte Q veya R neye eşit denktir? Sıfıra denktir de diyebilirsiniz. E burada veya da zaten bir baskındı. Sonuç sıfır çıkıyorsa da ikisi de kesinlikle sıfır olmak zorunda. Şimdi benden istenenleri, e, isteneni bulmak için bu bulduklarımızı yerine yazalım haydi. Şimdi burada P'yi ne dedik? bir dedik. Değili sıfır olacak ya da Q sıfır. Yine burada ise var. Sonra burası P'nin değili olduğu için sıfır olacak veya R'yi sıfır bulduk. Bir de bunun Değili var. Ya da da ikisi birbirine eşitse sonuç sıfır oluyordu. Yani yanlış bir ifade, ya da deyince ikisinden birisi doğru olacak. Burada tek kuvvet özelliği var. sıfır olur, değili ise bir olur ve ise de sadece bu durumda sonuç sıfır oluyor. Diğer durumlarda sonucumuzun değeri bir oluyor. Evet, burada da yine sorularımız var, bir bakalım. Bileşik önermesinin en sade halini bulalım diyor bize. Peki ne yapacağız? İseyi V ya da veya'ya çevireceğiz. Çünkü orada en güzel hareket edebiliyoruz değil mi? O halde ilk etapta şu parantez için yazalım. Pardon, yanlış yazdım. R ise dedi. Şimdi parantez içinde bu nasıl çevrilirdi? Q'nun değili veya ikinci, birincinin değili veya ikinci. Bir de tepede ne var? Değili var. Tamam. Şimdi bu da R ise diyelim. Bunu en son çeviririz. Buradaki De Morgan'ı yapalım. Ne oluyor? Q'nun değilinin değili ve R olmuş oluyor. Şimdi tekrar buradaki ise birincinin değili veya ikinci. Q ve R şeklinde bir ifade elde etmiş oluyoruz. Pardon, buradaki yine, yine P başta <laughs> P diye yazdım R'yi. Yani birincinin değili veya Q ve R şeklinde yazmış oluyoruz. Eğer burada bir tık daha ileri gitmek gerekirse şunu içeriye dağıtabilirim. Yani R'nin değili veya Q derim. Sonradaki işlem V. Sonra R'nin değili veya R derim. Şimdi burada veya'da kim baskın? Bir baskın. O halde buraya bir diyebiliriz. V'de ise sıfır baskın. Burası sıfır ise sonuç sıfır. Burası bir ise sonuç bir olacağından dolayı benim sonucum buraya bağlı değişir. Yani R'nin değili veya Q olarak en sade halini bulabilirim. Diğer sorumuzda ne var? Niceleyiciler var. Niceleyicilerde değilini almanı istiyorsa yine De Morgan kuralı mantığıyla bunun ne yapacaksın? Değilini alacaksın. Değili alınırken ifadelerin tek tek değilleri alınır. Bu da yön değiştirir, öyle değil mi? Hadi şimdi yazmaya çalıştıklarımızı bir yazalım. Bu ifadenin değili her bazı olacaktır. Bazı x'ler varmış tam sayı olarak. Sonra bu ifadeyi yazıyorum. üç x eksi bir küçük eşit sıfır ise büyük eşit, pardon küçük sıfır ise büyük eşit sıfır yapacağım. Burayı veya yapacağımı söylemiştim. Bazı here dönecek her x doğal sayısı için diyeceğiz. Burada da eşittir varsa x sıfırdan büyük eşitse tam tersini şu şekilde yazacağız ve böylelikle ifadenin değilini bulmuş oluyoruz. Burada da aşağıdakilerden hangileri küme belirtir demiş. Küme belirli bir topluluk olacak değil mi? Hani böyle rastgele değil. Mesela sınıfımızın tembel öğrencileri. Şimdi tembel neye göre? Ellinin altında alanlar mı tembel, otuzun altında alanlar mı gibi.
O yüzden bu bir küme ne yapmıyor? Belirtmiyor. Uçan filler, evet, uçan fil olmadığı için bu bir boş kümedir ve küme belirtir. Haftanın S harfiyle başlayan günleri, evet. Asal rakamlar, evet. Bazı sayılar, yani hangileri acaba? O yüzden küme belirtmez. Ardışık çift doğal sayılar da sonsuz bir küme belirtir diyeceğiz. Diğer sorumuzda bir A kümesi vermiş. Burada e, bu elemanlardan hangileri doğrudur diye soruyor bize. Bakalım şimdi. E, elemanı dediğim zaman küme parantezi olmayacak. Alt küme dediğim zaman kesinlikle küme parantezi olacak. Şimdi bir eleman burada var mı? Var. Küme parantezli iki var mı? Hayır, yok. Bu yanlış. Küme parantezli üç var mı? Evet, burada var. O yüzden bu doğru. Küme, burada küme parantezli bir, iki, üç var mı? Hayır, yok. Burada alt küme deseydi olabilirdi. Peki küme parantezli alt küme diyebilir miyim? Pardon, bu yanlıştır. Bu doğru. dört alt küme olabilir mi? dört var mı burada? Evet, var diyeceğiz. Tamam, bu şekilde yapacağız bunu. Alt kümelerde elemanın yanına küme parantezi getiriyorum. Elemanı da dersem küme parantezi getirmiyorum. Burada neden küme parantezi var? Çünkü bunun içerisinde küme parantezi var. Eğer ben bu üçten bahsedip bunun alt küme olduğunu söylemek istersem üç deyip bir de yanına ben küme parantezi getirip bu şekilde göstermem gerekecekti. Evet, buradaki sorularımıza bakalım. Bir A kümesi ve bir B kümesi verilmiş. A kümesi K'nın, K'da B'nin alt kümesi olmak üzere kaç farklı K kümesi yazılabilir diyor örneğin bize. Şimdi buradaki K'yı bulabilmek için şöyle yapacağım. Madem A K'nın bir elemanı, o halde K A eleman, pardon, madem A K'nın bir alt kümesi, o zaman K A'nın elemanları K'nın içerisinde vardır. Pardon. O halde buradaki A ve B'yi buraya artık yazmış oldum zaten. Geriye buradan eleman seçeceğim. Yani K'nın burasına, değil mi? Buradaki birer tane seçebilirim, ikişer tane seçebilirim. İşte geri kalanların kaç tane eleman kaldı? dört tane. Alt küme sayısı kadar ne yapabilirim? Eleman seçebilirim. Yani on altı farklı K yazabiliyormuşuz burada. Şimdi burada bir A kümesi ve bir B kümesi verilmiş. Bunun için bizden birleşim, kesişim ve fark isteniyor. Venn şeması da çizeriz olmadı. Şimdi bunları liste yöntemiyle bir yazalım. A kümesi X öyle elemanlardan oluşuyor ki hem bir tam sayı olacakmış hem de bu aralıkta, yani eksi iki, eksi bir, sıfır, bir ve iki değerlerini alabilecek. B'ye baktığımda ise eksi üçü, eksi ikiyi, eksi biri, sıfırı, biri, ikiyi, üçü ve dördü ne yapabilecek? Alabilecek. Şimdi aslında buraya baktığımda şu şekilde burası nedir? A'dır. Yani A aslında A, B'nin nesi çıktı? Alt kümesi çıktı. Şimdi buradaki birleşime baktığımda madem bu A, B'nin alt kümesi, B'nin kendisini buluruz aslında. Ama yine de şöyle göstermek istiyorum. Bu tarz şeylerde A'yı yazıyorum öncelikle. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir ve iki. Sonra burada B'ye ait yazmadığım elemanlar varsa onları yazıyorum. Mesela eksi üçü yazmadım, üçü ve dördü yazmadım gibi. Zaten aynısı çıkmış oluyor. Sadece sırası farklı. Kesişim ise direkt A'ya eşittir. Çünkü neden? Ortak elemanlar alınacağından dolayı eksi iki ikisinde de, eksi bir ikisinde de, sıfır, bir ve iki ikisinde de var. A fark B dediğimiz şey A'da B'ye ait sayılar varsa çıkar. Hepsini çıkarıyorsun. O zaman ne kalıyor? Bu boş küme kalıyor ya da şöyle gösterebilirim. Burada ise B, B fark A'da ise B'de A'ya aitler varsa çıkar. Evet var. B'de A'ya aitler var. Şunlar gitti. Ne kaldı geriye? Eksi üç, üç ve dört sayıları kaldı. Venn şemasıyla bu bir alt küme olduğu için şöyle gösterebilirim. B büyük olandır. A da burada değil mi? A'nın içerisinde neler vardı? Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir ve iki var. B'de ise şuralarda eksi üç, üç ve dört var. Kesişim burası, birleşim tamamı B fark A'da burası olacak. Evet, buradaki bir probleme gelecek olursak bir sınıftaki öğrencilerin yüzde kırkı resim yapmayı, yüzde kırk ikisi şiir yazmayı seviyor. Bu sınıfın yüzde seksen ikisi ise bu aktivitelerden en çok birini yapmayı seviyor. Buna göre bu sınıf mevcudu en çok kaçtır dediğinde şunu yapacağız. Bakın şimdi neler var? Resim yapmayı sevenler, şiir yazmayı sevenler var. Şimdi en çok demek ne demek? Bu sınıfın yüzde seksen ikisi ise bu aktivitelerden en çok birini, yani hiç yapmıyor olabilir. Burayı ve burayı kapsıyor burası. Tamam. E, o halde ne yapacağım? Bunu yüzde yüze tamamlayabilmek için yüzden seksen ikiyi çıkaracağım. Geriye on sekiz kaldı. Demek ki on sekiz e, yani sınıf mevcuduna şimdilik yüz x dersek on sekiz x kişiyi ne yapacağız? İçeriye yazacağız. Şunların x olduğunu e, silelim. Şimdi x'leri o yer belirlemek için yazmıştım. Şimdi bir sınıftaki öğrencilerin yüzde altmışı resim. Buranın yüzde altmış olabilmesi için altmıştan on sekizi çıkaralım. iki burada dört, yani burası kırk iki x oldu. Sonra yüzde kırk ikisi de şiir yazmayı seviyorsa kırk ikiden on sekizi çıkaralım. Değil mi? Buraya kırk ikisi kalacak çünkü. Burası dört, üçten de iki çıktı, iki. Burası da yirmi dört x oldu. Şimdi neler var bakın burada.
Resimi bulduk, şiiri bulduk, ikisini de yapanı bulduk. Bir de hiçbirini yapmayanlar var. Geri kalanlarda hiçbirini yapmayanlar olacak. Onları da bulmamız lazım. Şimdi kırk ikiyi bir toplayalım şu kenarda. kırk iki, sonra on sekiz ve burada ne var? yirmi dört. Bunları toplarsak on dördün dördü elde var bir dedik. Burası yedi, bir de burada sekiz. yüzden seksen dört çıkartırsak da on altı x de burada var. Yani totalde şöyle baktığımda şuna, şuna, şuna ve buna, bunların E B O P'larına bakacağız. Yani ortak bölenlerine, o da ikidir değil mi? Daha büyük olamıyor maalesef. dört mesela şu ikisini bölemiyor. altı bunu bölemiyor. ikidir. O halde x yerine ne yazabilirim? Demek ki bir bölü iki yazabilirim. E, toplamda yüz x kişi olsun dedik. X yerine bir bölü iki yazarsak en az elli kişi varmış diyebileceğiz. Eğer bu şekilde sıralı ikili sorulacak olursa yapmam gereken şey tek tek eşleştirme. Yani iki x eksi beş, x eksi on iki, x buradan eksi yedi çıktı örneğin. Sonra üç y artı dört de iki y artı beşe eşit olacak. Y de buradan bir çıktı örneğin. Bana farklarının yani eksi yediden biri çıkarıyorum. Bunun mutlak değerini sormuş. Cevabım sekiz olarak bulunacak. Buradaki sorumuzda ise bir A ve B kümesi ve bunun kartezyen çarpımı verilmiş. Hem de kısacık bir kartezyen çarpımı anlatmış olurum. Evet arkadaşlar, konu anlatımı için yani yazılıya bence ilk önce konu anlatımlarına yine videolarla çalışıp sonra bu yıl çektiğim hem de geçen yıl çektiğim yazılıya hazırlık videolarını da izleyerek tam anlamıyla hazırlanmış olursunuz. Ve böylelikle güzel not alırsınız. Beni de haberdar ederseniz aldığınız notlardan mutlu olurum. Şimdi A kümesini A kartezyen B olduğundan dolayı birinci daima yatay, ikincisi daima dikey eksene yazılacak. Şimdi A'nın elemanlarını yatay eksende gösterelim. bir, burası iki, şurada üç yok. Bir de ne var? dört var burası. Sonra ikinin B'nin elemanlarına bakarsak iki ile başlıyor. Şöyle burası iki, sonra üç yok, dört, beş yok. Biraz daha yukarı çıkalım. Ne var? altı var burası. Şimdi tek tek eşleştirme demektir A kartezyen. Yani bir ile iki eşleşecek, bir ile dört eşleşecek, bir ile altı eşleşecek. iki ile aynı mantıkla hepsi tek tek eşleşecek. Sonra yine dört ile hepsi tek tek ne yapacak? Eşleşecek. Şimdi sorumuz neymiş? E, bu kümesini içeren en büyük yarıçaplı daire, en küçük özür dilerim, yarıçaplı daire oluşturup alanını ve çevresini hesaplayalım demiş. En küçük nedir arkadaşlar? Bakın şöyle köşelerden silme geçen bir Dairedir ya da çemberdir. Peki birden dörde burada kaç birim var? üç birim. ikiden altıya buraya da kaç birim var? dört birim. E burası da dik olduğuna göre burası da çapım oluyor. Çapımda ne buldum? beş. Yarı çapım ne oldu? beş bölü iki. Hadi artık ben bu dairemin alanını hesaplayabilirim. Alan dediğimiz şey pi r kare olduğuna göre R'nin karesi yirmi beş bölü dört olduğu için yirmi beş pi bölü dört olarak, çevremiz iki pi r olduğuna göre iki çarpı r'miz de beş bölü iki. İkiler birbirini götürür. Şurada p, pi kalır. Yani beş pi olarak çevremizde hesaplayabiliriz.